Make it hurt.
Eminönü-Rumeli Kavağı arasında şehir hatları vapur seferleri başlamış ve Beşiktaş'ta tesadüfi fark ettiğimiz anda Sarıyer'e gitmek için atladık hemen biz de. Trafik sorunu yaşamadan manzaranın eşsiz görüntüsüyle boğaz turu yaparak istediğimiz yere ulaşabilmek inanılmaz keyifli ve çok iyi geldi bize. Beşiktaş'tan sonra Arnavutköy, Emirgan, İstinye ve Büyükdere iskelelerine uğrayan vapurun Sarıyer'e varması yaklaşık 1 saat 20 dakika.